Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Online Soccer Manager'da güzel taktikleri göstereceğim. Maç kesin yani %95 kazanacağınız taktikleri göstereceğim. Öncelikle şu bonusumuzu bir alalım. Gel bonus, gel gel gel. Tamam aldık. Şimdi görüşme kararınız gerek diyor. Bakalım. Kimi istiyorsun? Lindelöf'ü istiyorsun. 8.6 verelim gitsin. Verdim gitti. Şimdi hücumcu bir takımsanız 4, 2, 4'ü kullanabilirsiniz. Dur lan, Pogba gitti. Gel bakın buraya. Hücumcu bir takımsanız 4-2-4'ü kullanabilirsiniz. Hemen şuradan Başakşehir karşısınız. Kanatları kullan. Offside tuzağı böyle bırakmayın sakın. Şöyle bırakacaksınız. Alan markajı hakeme göre bu. Bunu 70, 75, 75 yapıyorsunuz. Allah'ın izniyle şunu 76 yapacağım. Bakalım. Abi dur la. Şöyle 70. Neyse. Tamam, böyle iyi. Güzel. Evet, taktikimiz böyle. Kanatları kullanacaksınız. Ve kaptan rol seçimi çok önemli burada. Rol seçimi hemen. Roller, görevler yani görev. Kaptanımız Martial. Çok fazla forvetiniz var ise bu en iyilerin en iyisine. Penaltı atan en iyisi vardı. Bunu kim Martial seçmiş ki? Burada free kick kullanıcınız Rashford olacak. Rashford çok iyi vuruyor, o yüzden Rashford seçtim. Korner atıcınız da Banega olmalı. Tam Teres çok iyi atıyor ama oynana bakmıyor açıkçası. Elge bu taktikte. Bu arada para kazanma taktikleri de paranızı böyle ters çevireceksiniz. Sponsorlardan biliyorsunuzdur bunları da biz yine de yapalım sponsorlar. En çok para vereni seçin. En çok para verecekler bunlardır zaten 2 maç 3 maç için. Yani maçta çok daha fazla şu anda bakın. Bakın 7.2 milyon kazanacağız. Görüyor musunuz? Yani 2 maç daha kazansam 7.2 milyon kazanacağım. İstanbul Başakşehir bu arada iddian 3 puan toplamış. Son 0 puan takım var mı? Leipzig 1 puan almış. O da bizden aldı değil mi şerefsizler?
Evet, bu taktik geride kaldı. Şimdi Manchester City'deyiz. Kariyerdeyiz Manchester City ile. Arada bir gelecek OSM, ben çok fazla takılmıyorum arkadaşlar OSM'ye, o yüzden. Çekerim bilmiyorum. İşte böyle sıralamamızı görüyorsunuz. Niye 4-2-4, 4-4-2 kullanıyoruz bu sefer? 4-5-2 kullanabilirsiniz. Hücum antrenörü Sterling. Bu arada boğazım ağrıdı ya. Biraz su içmem lazım. Sterling'imiz sakat. Sterling sakat. Mahrez. Mahrez. Ya da Mahrez. 4-4-2 kullanmasak mı? Diyeceğim, yok yok, 4-4-2 kullanacağız. Bernardo Silva ve Luis Suarez'den oluşacak forvet hattımız. Burada orta saha çok olduğu için en çok oyuncu orta sahada var. Makul. O zaman kadro. Roller, görevler ya da görevler: Modric, penaltı Bernardo Silva, serbest vuruşta De Bruyne, kornerde De Bruyne olacak. Taktiklere gireceğiz. Taktikler nerede? Taktikler hani burada. Yine aynı şekilde kanatları kullan. 70, 75, 75 kullanılacak. Hakem. İyi bir hakeme bakalım. Hakem çok sinirli olduğu için dikkatli olun. Kırmızı yiyebilirsiniz. Manchester City, hemen şuraya bakalım. Hiç maç yokmuş ya. Maç varsa. Evet, yok, maç yokmuş. Güzel. Burası yalnız efsane oldu. Acuna, De Vrij, Cancelo. Ya Blind sakat, kırmızı kart yemiş. Beyinsiz Blind. Evet, buradaki taktikleri de göstereceğim. Öncelikle takım rakibimiz düşük genliyse bu beyinli gibi. Bakın. Ve kanatları kullanan rakibe yakın 70 75 75 yerinde aşağı yukarı aynı taktik kullanıyorum. Çok araçlı olmayacağız böyle, evet. Gördüğünüz gibi OSM'de böyleydi arkadaşlar. Taktikleri böyle yaptık. Ha, tabi rakip karşınızda çok iyi, sizden deve dişi gibi bir rakipse deplasman takımıysanız bu taktiği uygulamayın arkadaşlar. Deplasmandaysanız nerede bizim taktiklerimiz? Taktiklere girin. Taktiklerden evet kanatları kullanın ancak şunu 55 ofansı 60 55 60 55 yapacaksınız. Evet, bu deplasman taktikleri için gayet idealdir ve Inter Milan İtalya'da ligde. Lukaku Hakimi, Aşraf Hakimi falan. Bir bakalım. Aynen. Aynen. 4-5-1 normalde çok fazla kullanmam. O yüzden 4 4 4 2 B yerine Perisic, Hakimi. Değil mi? Orta sahaya çok fazla adam koymamaya dikkat ediyorum ben de 4-3-1. Bakın 4-3-1-1 kullanılabilecek taktiklerin içinde. Nerede o? 4-3-3 4-3-3 A. Senin yerine Gagliardini varmış lan. Gagliardini Milan'da Milan İtalya'da mıymış? Şimdi bunun yerine neyse kalsın bakayım Barella da. Aşraf Hakimi'nin yerine Lautaro Martinez koyacağız. Perisic Lukaku'nun yerine güzel. Güzel oldu. Böyle çok güzel rakam oldu. Bunun taktiklerine bakacağız. Taktik önemli bizim için. Kaleyi görünce vur taktiğini uygulamak istiyorsanız öyle bir taktik uygulamayın. Sakın. 50-50-50 de uygulamayın arkadaşlar. Hakeme bakalım önce nasılmış hakem. Sinirli. Sinirliyse hakem normal ya da dikkatli. Rakibiniz çünkü çöp. Rahat yenersiniz gibi duruyor ise 55. Bakın tabi iç saha takımıysanız <coughs> yapacağınız takım daha taktik 69 75 76 gibi bir sayı olacak. Evet, taktik budur. Eğer bu taktiği kullanırsanız sonuçlarınızı yazın bana. Kaçını kazandınız maçlarınızın? Ben Trabzonspor'la şampiyon olmuştum. Akhisarspor'la şampiyon olmuştum, düşünün yani. Normalde o takımlara şampiyon olamazsınız. Evet. Gitmeyelim diyorum arkadaşlar. Bugünkü videodan bu kadar. Hoşça kalın beyler. Görüşmek üzere.